Mutfağıma hoş geldiniz. Sadece süt, şeker ve pirinçten yaptığım fırın sütlaç tarifim için tenceremin içerisine oda sıcaklığında üç su bardağı sütü boşaltıyorum. Ocağımın altını yakıyorum. Yaklaşık on beş dakika kaynaması için bekliyorum. Süt kaynadığı sırada süzgecimin içerisine iki yemek kaşığı pirinci alıyorum. Pirincimi sudan geçiriyorum. Çok fazla yıkamıyorum. Sadece ıslatmış oluyorum. Çünkü nişastası bize lazım. Pirinçlerim süzülürken süzü kaynayan sütün üzerinde oluşan kaymakları topluyorum. Sütlaçta kaymak çok tercih etmiyoruz. Ama siz isterseniz kaymağı toplamayabilirsiniz. Bu tamamen sizin damak tadınıza kalmış. on beş dakika kaynayan sütümün içerisine yıkamış ve süzmüş olduğum pirinçleri boşaltıyorum. Pirinçleri boşalttıktan sonra nişastalı olduğu için yapışmaması için birkaç kez karıştırıyorum. Ve yaklaşık on dakika kaynaması için bekliyorum. on dakika boyunca kaynayan sütümün içerisinde oluşan kaymakları yine topluyorum. Yine karıştırıyorum yapışan pirinçler varsa onları kaldırmak için. Daha sonra tenceremin içerisine iki yemek kaşığı toz şeker ekleyip toz şekeri de birkaç kez karıştırıyorum. İyice süt ile birleşsin diye ve yaklaşık on dakikada bu şekilde kaynaması için bekliyorum. Bu sırada fırınımı önden ısıtıyorum. Fırınımın derecesini en üst seviyeye. Eğer fırınınızda varsa sadece üstü ısıtmaya, yoksa alt üst ısıtmada olur. Bu sırada kaynayan kaymakları topluyorum.
Yine pirinçlerin yapışmaması için karıştırıyorum. Ve sütlaç, sütlacı yapacağım kabın ölçüsüne gelene kadar kaynatıyorum. Sütünün çekilmesini bekliyorum. Bu tamamen sizin sütlaç kabınızın ölçüsüne göre değişmekte. Ve sürekli oluşan kaymakları topluyorum. Süt istediğim ölçüye gelene kadar kaymakları toplayıp kaynatmaya devam ettikten sonra ocağımın altını kapatıyorum. Daha sonra sütlacımı tezgahın üzerine alıp sütlacımı pişireceğim, fırına verebileceğim güveç kabının içerisine boşaltıyorum. Siz fırına giren herhangi bir kabın içerisine de koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim sütlacım oldukça küçük. Sütlaç kabım oldukça küçük. O yüzden ben az ölçü yapıyorum. Ama sizin güveciniz ya da fırına giren kabınız daha büyükse ölçüyü ona göre ayarlayabilirsiniz. Tamamını boşalttım fakat biraz fazla geldi. O yüzden fazla kalanı geri toplayıp oda sıcaklığına geldiğinde onu bu şekilde yiyorum. Gördüğünüz yaklaşık iki üç kaşık kadar kaldı. Daha sonra fırın tepsisini alıp sütlacımı içerisine koyup fırın kabının içerisine oda sıcaklığındaki üç su bardağı suyu boşaltıyorum. Siz isterseniz tepsinin içerisine su dolu başka bir kapta koyabilirsiniz. Daha sonra fırınımı açıp fırınımın en üst sekmesine tepsi alanını yerleştiriyorum. Ve sadece bir, bir buçuk dakika içerisinde zaten üzeri kızarıyor. Üzeri kızardıktan sonra fırınımı kapatıyorum. Kapağını açıyorum. Ve içerisinde kaynar su olduğu için yavaş yavaş içerisinden çıkartıyorum.
İçerisinden çıkartıp kapağını kapattıktan sonra sütlacı önce oda sıcaklığına gelene kadar tezgahın üzerinde soğutuyorum. Oda sıcaklığına geldikten sonra buzdolabına kaldırıp yaklaşık üç dört saat buzdolabında bekletiyorum. Buzdolabında da soğuduktan sonra afiyetle tüketiyorum. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere. Beğenip yorum yapmayı da unutmamanızı rica ediyorum tabii ki.